Ay maşallah ya Rabbim ya, ne güzel bir ülkede yaşıyoruz ya. Herkes yazmış odan küçücüktü. E ne yapalım? Bizim gönlümüz büyük. <laughs> Ay narlara bak. Ay çok güzel ya. Ay bir an önce aşağı. <laughs> Daha halim yok. Çok güzel değil mi ya? Ya kocişkom yukarıya bak olay. Burcu orası bizim yerimiz biliyorsun.
Ayrı yatak burası.
Yukarıda biz siz.
Ayrı ayrı yatak.
Ay olay ya. <laughs> Size bir de dışarıyı göstereyim. O şişko ellerim gene ortalıkta. Aa, salıncağa bak. Ya ne güzel bir yerdeyiz. Kızlar geçen gün giydiğim tulum vardı ya. Bakın böyle üstüne koyuyorum resmini. Aynı bu Trendyol Mila'dan almıştım. Fiyatı da uygun ha, öyle pahalı bir şey zannetmeyin. Sizi öpüyor. <laughs> Değil mi?